on beş ve on ikiyi ne yapıyoruz? Aşağıya yansıtıyoruz. Doğru mu?
Üçer üçer.
üçe böldüm dört K, üçe böldüm beş K.
beş K.
Peki tabanlar böyleyse alanlar dört A'ya beş A diyebilir miyiz alanlara? Zaten tüm alana ne demiş? yetmiş iki. Yani dokuz tane A yetmiş iki ise bir tane A kaç oldu? sekiz. Bizden istediği dört A, dört G sekiz, otuz iki diyoruz. Bakın iki de açıortayları yanlara yansıtabiliyoruz açıortayda. sekiz dörde böldüm iki K, on iki dörde böldüm üç K. Bakın ne demiş bize? B C A C'ye eşit. Yani burası üç K ise bu da üç K. Buraya ne kaldı? K. E burası ne oldu o zaman? K sekiz ise on altı. Burası yirmi dört. üç G sekiz yirmi dört. Bizden ne istiyor? Çevreyi. yirmi dört, yirmi dört. Ne yaptı? kırk sekiz. kırk sekiz on iki daha çevre ne oldu? altmış. Sorun. Yani ne yapıyoruz? iki L yansıması. Bakın. Birinci L ve ikinci L.
Evet, mi devam edelim?
Bu dört buraya dört N yansıdı. altı buraya altı N yansıdı. Buraya ne kaldı? iki N. Bizden istediği B D bölü D C oranı. Yani bir bölü iki diyor. Bakın dört ve altıyı yana yansıtıyorum. dört ikiye böldüm iki K. altı ikiye böldüm üç K diye yansıdı. C A C B'ye eşitmiş. C A C B'ye eşit. Yani üç K ise üç K. Buraya ne kaldı? bir K. K dört ise bizden neyi istiyor? üç K istiyor. Yani ne oldu? on iki. Açıortay görüyor muyuz? Açıortayda ne yapmayı düşünürsünüz? Ya yansıma yaparız, ya paralellik varsa Z kullanırız. Benzerliği hatırlayın. Ya da açıortayda kollara dikler indiririz. Öyle değil mi? Bu da sizce hangisi olabilir?
Kolları dikme.
Evet, dikme olduğu için biz diğer dikmeyi düşünüyoruz. Bu dikmeler ne oldu birbirine? Eşit oldu. otuzda kaç var? iki. doksanda dört. altmışta iki kök üç. E o zaman burası da ne oldu? iki kök üç. Kollara indirilen dikmelerin eşitliğinden. Alan ne çıktı bakın? Taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz. Sonuç kaç? altı kök üç. Şimdi altıncı soruda dış açıortayın başı burası, sonu burası. Dış açıortayda ne biliyoruz? İkili. İkili nereden nereye olacak? Başından sonuna. L çizerek başındaki harften sonundaki harfe gidiyoruz. Birinci L bu. Yani altı bölü x. E tekrar bir başından sonuna gidelim. Nasıl gideriz bu sefer?
Bölü x artı sekiz.
Evet. dokuz bölü bakın böyle gittik. X artı sekiz. Bu kadar.
sekiz artı.
X'i kaç bulduk buradan?
on altı.
Biter ya.
Yedinci soruda bakın altı sekiz ise kaç oldu burası? on. Yine dış açıortay var. Başı burası, sonu burası. Ne yapacağız? iki L. Başından sonuna L şeklinde bir yol izleyerek gidiyoruz. Başından sonuna geldim ilk L. Başından sonuna geldim ikinci L. Yani sekiz bölü x on bölü altı artı x.
Ne?
X'i kaç bulduk buradan?
on. Bir dakika hocam. yirmi sekiz. X eşittir yirmi altı hocam.
Açıortay gördük, ne yapabiliriz? Burada bakın yansıma, kollara dik indirme ve iki L'ler var değil mi? Ya da paralellik varsa Z. Paralellik yok. E iki L yapmak istesem dış açıortayın başı burası, sonu burası. Ama dikkat edin, şöyle iki L'leri çizersek sekiz hiç olayın içinde olmuyor. Doğru mu? E demek ki iki L'lik bir olay yok burada.
Evet hocam.
E Z yapamıyoruz paralellik olmadığı için. Geriye bir dikme mi kaldı? Zaten soru bize ipucu vermiş. Bakın bir dikme indirmiş. Öbür dikme nereye nasıl inecek?
C'den E, E, E.
Bakın dikme indirmede zorlanıyorsanız şunu yapın. Kolları uzatın ve açıortayı uzatın.
Hmm.
Aa,
Dikme indireceğiniz yer her zaman açıortay üzerindedir demiştik. Bu açıortay üzerindeki noktadan bu kola dik indirmişler mi? Kaç? sekiz. O zaman buradan diğer kola indireceğim dikme de ne olacak? sekiz. Bakın bizden istedikleri alan burası mı? Taban ve yüksekliği var mı bunun?
Var.
Taban dokuz, yükseklik sekiz bölü ikiden alan ne çıktı?
sekiz.
otuz altı diyoruz.
Tabii canım. Oo.
yirmi dört cevap Denizli.
İkiye dört.
dokuz. Burada ne var bakın, iki diklik olduğu için Öklit aklına geliyor. Şuraya K dedim. dördün karesi on altı. K çarpı sekiz yani H kare P çarpı K dedik, öyle değil mi? Buradan K'yı kaç bulduk? Öklit'ten iki. E K iki ise ne yapıyorum bakın, şuradaki açıortaya göre iki ve dördü yansıtıyor muyum? dört, iki N, iki, bir N. ikiye bölerek yansıttık. B E bölü E A. Bakın bunun bunun oranını istiyor zaten. bir bölü iki diyoruz.
Çok güzel.
Teneffüs çıkmayalım hocam.
altı, sekiz, on. Problem yok.
Yok.
Açıortay gördük. Kollara dik indirdik. Bizden ne istiyor? Şunu istiyor. Dik üçgende yüksekliği bulmanın en kısa yolu neydi? Bilen söylesin.
Taban çarpı yüksek.
İki kenar çarpımı bölü taban.
Taban.
Hipotenüs yani. Bakın bir dik üçgende hipotenüse ait yükseklik isteniyorsa bunu bulmanın en kısa yolu bu. İki kenarı çarpıp hipotenüse bölüyorsunuz. dört nokta sekiz. Bu da alandan geliyor ama pratik olarak bunu bilmeniz faydalı. İki dik kenarı çarp hipotenüse böl.
D E C'nin alanı kaçmış arkadaşlar? dokuz. Şimdi düşünün, bize niye bir üçgenin alanını verirler tabanı varsa? Yüksekliğini bulalım diye, öyle değil mi? Alanı kaç? dokuz. Tabanı kaç? altı. Ben şuradan bir yükseklik çeksem, çeksem, evet. Çeksem bu yükseklik ne olur sizce? üç olur. Niye? altı kere üç on sekiz bölü ikiden dokuz. Bakın şu üç. Peki burada indirilen dikme kaç olacak? Niye? Açıortayda kollara inen dikmeler eşit. Peki şu üçgenin alanı bu üçgenin alanı nedir?
Eşit.
Niye? Tabanlar eşit, öyle değil mi? Yani ben bu alanı bulma yerine bunun alanını bulurum, soruyu çözmüş oluruz. E bu alan kaç? on sekiz çarpı üç bölü ikiden.
yirmi yedi. yirmi yedi. yirmi yedi hocam.
Şimdi geldik on ikiye. Bakın şu açıortayı kullanırsam iki L yaparsak on bölü dört eşittir ne olacak? Şuraya x diyorum. Bakın on bölü dört eşittir on beş bölü x. X'i kaç bulduk buradan? altı. Bu nedir? Şu açıortaya göre iki L yazdık değil mi? Birinci L ve ikinci L. Açıortayın oranları. X'i altı bulduk. Sonra altı ve on beşi üçe bölerek yansıtsam üçe böldüm bunu. Şimdi de şu açıortayı kullanıyorum bakın. iki n. on beşi üçe böldüm. Kaç n? beş n. E N uzunluğu iki. E B uzunluğu beş. Sonuç ne çıktı? iki bölü beş. Bakın E C'nin hem dikme hem açıortay olması bunu hem kenar ortay hem ikizkenar mı yapar? Ben şurada dördün alanına A desem, dördün alanı A ise on ikinin alanı kaç A olur? üç A olur. Sonra e bu tabanlar eşit. Bu A ise bu da ne oldu? A. Bu tabanlar eşit. Bu üç A ise bu da ne oldu? üç A. Ne istiyor benden? A D E'nin yani A'nın tüm alana oranı, A B C'nin alanına oranı. sekiz A'ya oranı. Ne çıktı sonuç? bir bölü sekiz. Açıortay ve paralelliğin olduğu yerde ne aklımıza gelmeli? Z. Z var mı şurada? Bakın Z'ye göre burası nokta ise bu da ne oldu? Nokta. altı ise altı. Z niye var? İkizkenarı göstermek için. Aynı Z şurada da ne var? Burası tekse bu da ne oldu? Tek. İkizkenar dokuza dokuz. E ne gördük? Bakın bir açıortay. Yazdırın iki L'yi. dokuzun x'i oranı evet. altının iki oranı bu kadar. Teşekkürler. Evet x üç. iki L yaptık değil mi? dokuzun x'e altının ikiye. on beşinci soruda
Var mı on beş yok.
sekiz ve on iki. Bakın şimdi. sekiz ve on ikiyi ben yansıtsam dörde böldüm iki K. dörde böldüm kaç K? üç K.
Beyazın arkasında.
E ile C'yi birleştiriyoruz. Çok kolay değil mi?
Evet.
iki K'nın alanı ne oldu? iki A. üç K'nın alanı ne oldu? üç A. Bakın son derece basit. Bunlar eşitse zaten. Burası da kaç A oldu? üç A. Neyi istiyor? B D E bölü C D F. bir bölü üç. Şimdi şu doğru açıortayla yükseklik mi oldu on altıda?
Evet.
Ne olur? Hem kenar ortay hem de ikizkenar. Bizden ne istiyor? A F'nin F C'ye oranını. Şunu açıortay olarak düşünürsek sekiz buraya dörde böldüm iki K, on iki dörde böldüm üç K diye yansır.
sekiz bölü.
Dolayısıyla A F bölü F C oranı iki bölü üç.